Merhaba arkadaşlar. İnternetsiz televizyonları internetli hale nasıl getirebiliriz? Bu videomuzda onu anlatacağız. Farklı markalarda da yine aynı şekilde cihazlar mevcut. Fakat biz bugün bunu inceleyeceğiz. Bu cihazımızı internetsiz televizyona takıp nasıl internetli hale getiririz onu anlatacağız. Cihazımızın içeriğinde cihazımızın HDMI kablosu, televizyondan bağlantı kurabileceğimiz kablo ve elektrik kablomuz ve bir adet de kumandamız. Cihazımızın elektrik girişi, USB girişi, HDMI televizyonla bağlantı girişi ve TV out girişi. Elektrik kablosunu elektrik bölümüne, HDMI kablomuzu da HDMI'ya, bu diğer çıkışını da televizyona bağlantı yapacağız. Elektrik bağlantısını yaptık. TV arkasında HDMI çıkışlarından herhangi bir tanesine bağlantı yapıyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra TV kumandası üzerinden AV tuşuna tuşlayarak gelen menüden cihazımızı hangi çıkışa bağlamışsak onun üzerine gelip OK'ye basıyoruz. Ve cihaz ile bağlantısını kurmuş oluyoruz. Cihazın internet ayarlarını yapabilmemiz için kumanda üzerinden sağ, sol, yukarı, aşağı OK tuşlarını kullanarak ayarlar bölümüne geliyoruz. OK'ye basıp içine giriyoruz. Ağ ve internet ayarlarında tekrar OK'ye basıyoruz. Burayı aktif hale getiriyoruz OK'ye basarak. Aşağıki kısımda bağlantı kurabilecek olduğumuz modemler gözüküyor. Hangisi bizim modemse onun üzerine gelip OK'ye basıp bizden şifre talep edecektir. Modemin şifresine girerek bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra kumanda üzerinden geri tuşunu tuşlayarak bir önceki menüye tekrar geri dönüyoruz. Bir alt kısımda hesap ve oturum açma ayarlarımız var. Buraya Google hesabını ekleyerek Play Store uygulamamızı aynı zamanda aktif hale getirmiş oluyoruz.
Ana menüde uygulamalar kısmında açmak istediğimiz uygulamanın üzerine gidip OK'ye basıp o uygulamayı aktif hale getirmiş oluyoruz. Artık internetsiz olan televizyonumuzu bu cihaz sayesinde internetli bir televizyon haline getirmiş olduk. Bu cihazın en büyük özelliği Android bir sisteme sahip olmasıdır. Bir önceki sürüm olan Smart TV'lerde uygulama indirilemiyordu. Fakat bu Android cihazlarda istediğimiz uygulamayı televizyonumuza indirebiliyoruz. Bu videom yararlı olduysa sizlere beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.